Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Among Us nasıl bir oyun? Aramızdan birisi vampir gibi bir şey oluyor. Yani imposter oluyor. Imposter ne demek? Katil olmak demek. O katili crewmate'ler buluyor ve report ediyor. Bugün sizlerle beraber imposter olabilecek miyiz? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bu oyun bugünlerde çok şey oluyor, popüler. Girelim. Ama siz rahatsız olmayın diye ben bir oyunun sesini kısayım. Bunun sesini kısabiliyorum arkadaşlar. Ben bunları böyle yapayım. Normal bir şekilde yaptım. Play of name. Hesaplarım gözükecek arkadaşlar, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Bakın, ben de mail istiyor. Ben de bunu niye gireyim? Buraya uyduruk bir şey yazacağım. Ha. Ben buraya Gmail'imi geleyim, yani gireyim geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu arada yani kayıtlar kendi kendine kapanabiliyor. Şu Mobizen, yani bak şu, yani şu oynattığım şey kendisi götürüyor arkadaşlar. Zaten bakın, buraya basıyoruz arkadaşlar. Host'a basmıyoruz. Public, ona basıyoruz. Ve burada dünyalar çıkıyor. Yani yerler çıkıyor. Ben buna gidiyorum. Ve biz buraya geldik. Ben direkt şuradan yeni gelenleri seçeyim. Yeni gelen bir şey var mı? Allah! Bunu taktım. <laughs> Saç yani saç taktım. Niye başlamıyor? Ha, tamam. İşte en sevdiğim görev. Navigasyon görevi ya. Al işte, ben bu görevi bilmiyorum.
Vallahi ben o görevi anlamadım. Vallahi. Ben bir imposter'a attım. Home trimmiş. Aa, home trim ölmüş. Arkadaşlar şu kırmızı benim. Bakın basıyorum. Ben yine de daha güzel göstereyim. Bakın gördünüz mü? Bu da biz masadayız ama şu anda böyle bir şey gözüküyor. Ben burada skip veriyorum. Yani skip boş geçmek, yeni el demek. Bekleyelim diğerlerinin şey vermesine. İşte oy vermesine. Son birisi oy verse oyun bitecek. Ay. <laughs> Bu adama bir verilmiş, herkese iki verildi. Hala bir imposter var. Oha lan çok güzel görünüyor. Ya bak şu mavi imposter ya. Nerede ya? Nereden gideceğiz? Ha, burada da değil. Ya burası reaktör. Ya abi neden reaktör veriyorsunuz ya? Bak gidemiyorum da. Heh. Sonunda ya. Kabul. Ya bak şu görevi bir çözemedim. Aa anladım aga ya. Anladım aga. Aa 5 dakika olmuş. Aa 6. Yani 6 dakika olmuş. Aga kim reportladı ya? Ben şu maviye vereceğim ya. Hep benim peşimden koşuyor. Yani buna vereceğim arkadaşlar. Buna vereceğim. Şu Shop Crew. Rus galiba. No oni. Office. Yani ofis. Ofise gitmişim. Yani ofice demek ofis demek. Bulacağım ya. Lan. Ben. No, ben imposter değilim aga. Aga ben imposter değilim. Aga imposter değilim. Crewmate'im ben. Crewmate'im. Ya aga ben crewmate'im. No feeling. No feeling. Sen bittin oğlum. Yaptım. Hadi aga ya, bari gideyim de hiç ölmeden bir görev yapayım ya. Bak herkes bana verdi aga ya. Bak şimdi nasıl imposter değilim. Şimdi herkes pişman oldu. Şuradaki görevi. Ya aga ben bu görevi yapmayacağım ya. Çok gıcık. Ne? Hı. Bütün görevlerim gitti zannettim. Ya ama ben hakkımı yapıyorum ya. Ha, bu görev mi? Ya aga.
Olmadı. Sonunda. Aga ya. Ya abi yeter ya. Moving abi, moving. Moving. Allah. Moving. Bu işte abi Morphling. 10 dakika olmuş. Morphling, Morphling. Ay ben buradan çıkıyorum ya. Beni hiç dinlemiyorlar ya. Yeni gelen haritayı yapalım bir. Hatta dur ya. Hı. Normal bir tane harita var. Onu açtım. Ben neden pembe oldum? Neden pembe oldum? Bu arada bu Among Us'ın birinci bölümü. Bunu seri yapacağım. Ya yeter ama ya. Neden ben crewmate olamıyorum? Ay yani <laughs> tövbe. Bildirimler de geliyor bak. Neden benim iki tane görevim var? Allah. Son bir görevim kaldı bir de. Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Niye basıyorsun kardeşim ya? Çıkarım bak. Çık. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum.